Saatler 9.15'i gösterdiğinde Paris'in kalbinde daha önce hiç görülmemiş ölçekte bir terör eylemi başladı. Farklı noktalarda gerçekleşen saldırılarda 130 masum insan vahşice öldürüldü. Bu organize eylemlerde sıra dışı bir durum vardı. Fransız gizli servisine terör saldırılarına dair hiçbir istihbarat gelmemişti saldırılar planlayıcıları tarafından alışık olunmayan bir gizlilikle yürütülmüş ve amacına ulaşmıştı. Peki bu durum gözetimden nasıl kaçabilmişti? 2012, Amerika'da uyuşturucu dağıtımının patladığı yıl oldu. Hava alanlarından kargo depolarına, nakliyatın gerçekleştiği her noktadan uyuşturucu paketleri fışkırıyordu narkotik ajansların alışık olmadıkları bir biçimde büyük nakliyatlar yerine yüz binlerce küçük paket uyuşturucu kıtada dolaşımdaydı. And Aynı yıl, internette dünyayı dehşete düşüren işkence ve istismar görüntüleri yayılmaya başladı. Bu görüntülerin kaynağı bir türlü bulunamıyor, polis bir türlü videoların gerçek olup olmadığını çözemiyordu. Bu üç olayın ortak bir noktası vardı. Kötülüğün Endüstrisi'nin bu bölümünde, internetin en derin ve karanlık seviyelerine, kanunsuzluğun ve acımasızlığın kol gezdiği bir dünyaya, karanlığa iniyoruz. Dark Web başlıyor. Pat Green and Julian, welcome to Database. I see you have your computer linked to the telephone line. Can you tell us how you did that? Yes, well, it's very simple, really. Um, the telephone is connected to the telephone network, and I simply remove the telephone jack. It's now telling me to phone up the main Presel computer. Extremely simple. I'm now waiting for the computer to answer me, and then I just flick a switch on the modem and replace the receiver. Presel computer is now asking me to enter my own personal password, which I've now done. Things are 30 yıl önce bin bir güçlükle girdiğimiz internet artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Bu ağ sayesinde yasal ya da yasa dışı, etik ya da ahlak dışı her türlü ürüne ve servise ulaşmamız mümkün. Dipsiz bir kuyuya dönüşen internetin derinliklerinde hayallerimizin ötesinde bir dünya yatıyor. Karanlık ağ. Yani Dark Web. Peki bu uçsuz bucaksız ağ tek bir resimle nasıl anlatılabilir? Tarayıcınızda Dark Web kelimesini aratırsanız karşınıza hep buzdağı benzetmesi çıkacaktır. Bu benzetmenin sebebi internetin görünenden çok daha fazlasını derinliklerinde saklamasıdır. Dark Web kelimesini arama motoruna yazarsanız karşınıza çıkacak resimlerin yüzde doksanı buzdağının sadece Görünen kısmı olacaktır. İlk seviyede bulunan yüzeysel ağ günlük hayatta kullandığımız, kedi videoları izlediğimiz kısımdır. Bu katmanda bulunan yaklaşık 5 milyar kullanıcı her saniyede 30 bin filmlik yer tutan veri kullanır. Buna rağmen yüzeydeki ağ internetin %5'ini ancak temsil eder. Kalan %95'lik kısımsa suyun altında kalan derin ağdır. Ama daha da altında göremediğimiz, erişemediğimiz çeşitli noktalar olmadan özel şifreler, özel sistemler, özel oturumlar, özel altyapılar olmadan erişemeyeceğimiz bir takım yapılar mevcut. Erişim engelli siteler, banka hesapları, mailler ve kişisel bilgiler burada bulunur. Basitçe anlatmak gerekirse, arama motoruna yazdığınızda bulamadığınız her bilgi, ikinci seviye olan derin ağdadır. Aşağıya dalabilseniz onun %90'ının %95'inin devasa bir kütlenin suyun altında olduğunu göreceksiniz. İşte internetin tamamını da bu şekilde algılayabilirsiniz. Şimdi daha derinlere inelim. Kanunların olmadığı, internetin en karanlık yüzünün göründüğü en alt seviyeye. Buzdağının yani deep web'in en dibine inelim. Burada uyuşturucu ticareti, silah ticareti, çocuk kaçakçılığı gibi hukukun dışında yer alan ticaret söz konusu. Yasaksız ve çok az kişinin erişimi olan bu yer Dark Web ya da karanlık ağ olarak adlandırılır. Yani günlük hayatımızda sıklıkla kullanmış olduğumuz arama motorları erişemeyeceğimiz internetin bir başka yüzü aynanın öbür tarafı olarak düşünebilirsiniz. Peki karanlık ağ neden kullanılır? Dipnet niye var? Niye böyle bir ihtiyaç var? Ee, nedeni anonim kalmak, gizli kalmak. İnternette gezinirken attığımız her adım tarayıcımız ya da devletler tarafından izlenebilir. Bu da IP adreslerimiz sayesinde olur. IP adresini arabanızın plakasına benzetebiliriz. Plakanız olmadan internette ne mesaj atabilir, ne de alabilirsiniz. İşlediğiniz her trafik suçunun MOBESE kameralarına yakalandığını düşünün. Ve bu bir kere kayıt altına alındıktan sonra siz hangi IP adresiyle ne kadar süre bulundunuz, nerelere gittiniz, bunun kayıtları sürekli tutulur internette. İzinizi kaybettirmek isterseniz daha derinlere inmeniz gerekir. Karanlık ağın gerçek sınırları burada başlar. Ancak Dark Web'e ulaşmak için önce bir tarayıcı olan Tor'u kurmak gerekir. Dark Web adı altında sunulan bilgiye, yapıya, hizmetlere erişebilmek için bir pencereye, bir altyapıya ihtiyacınız var. Tor'u aslında Dark Web'in Google'u gibi düşünebilirsiniz. Tor, bağlantınızı şifreleyerek sanal tünellerle internet üzerinden yapılan iletişim bilgilerinin gizliliğini korumak için geliştirilmiş bir teknolojidir. Nasıl ki soğan katman katmandır. Dipnet'e girdiğinizde de sürekli katmanlardan geçersiniz. Ve her katmandan geçtikçe sizin gerçek bağlantınız bulunduğunuz yerle IP'nizle göstermiş olduğunuz IP arasındaki bağlantı aralığı açılır. Ve böylelikle adımların takip edilerek size ulaşılması imkansız hale gelir. Dark Web'de kullanılan Tor tarayıcısı, Amerikan donanması ve istihbarat servislerini desteklemek amacıyla 90'lı yıllarda geliştirilmişti. İyi niyetlerle ortaya çıkarılmış bu Tor Browser'da suçlular bunun farkına varınca kötü niyetle kullanılmaya başlanmıştır. Dolayısıyla neresinden keserseniz kesin iletişimin devam etmesini sağlayacak bir al kurulmak isteniyor. Ancak yıllar içinde kamusal alanda ve özel kişilerin de interneti rahatça kullanmaya başlaması ve Amerikan ordusunun internetten çekilmesi üzerine Amerikan ordusu özel bir bağlantıya yine ihtiyaç duyuyor. Gizli ve takibin olamadığı. İstihbarat servisleri ve devletler için mesajları şifrelemek ve bu mesajları başka güçler çözmeden iletmek hayatidir. Sorun şudur ki, eğer bir mecrayı kullanan tek kullanıcıysanız, bu kullanımın size ait olduğu hemen anlaşılır ve eninde sonunda mesajlarınız diğer ülkelerce tespit edilebilir. Ancak mecrayı herkese açarsanız, bu on binlerce ayrı mesajın on binlerce ayrı adrese gönderilmesi anlamına gelir. Başlarda sadece Amerikan donanması için haberleşmede kullanılan TOR, daha sonra bu nedenle halka açıldı.

Amerika'da gerçekleşen uyuşturucu trafiğinde inanılmaz bir artış göze çarpıyordu. Tüm havaalanları, dağıtım şirketleri, posta merkezleri hatta mektuplar bile yasa dışı uyuşturucu maddelerle dolup taşıyordu. Polis bu artışın sebebini çözemese de dark web kullanıcıları bu durumun farkındaydı. Güvenlik güçleri aylar sonra İpek Yolu adlı bir site altında her türlü uyuşturucu maddenin serbestçe satıldığını fark edecekti. 960 bin kullanıcının olduğunu, kullanıcının yorumlar yazdığını, nereden gelen malın iyi olduğunu, zamanında gelip gelmediğini yazdıklarını görüyoruz. O dönemin çoğu internet sitelerinden, alışveriş sitelerinin çok daha başarılı bir şekilde hızlı kargolama, sağlam teslimat ve yüksek düzeyde kullanıcı memnuniyetine ulaşmıştı. Ama e, satılan ürünlerin ya kiralık katil, ya silah, ya uyuşturucu, ya da e, yasa dışı diğer ürünler olduğunu e, görüyoruz. Bu durumun arkasında karanlık tarafa geçmiş, Amerika'nın en parlak mühendislerinden biri vardı. Sitenin kurucularından biri olan 26 yaşındaki Ross Ulbricht, milyarlık bir ağın başındaydı. Özgürlükçü düşünceler de taşıyan bu genç mühendis, uyuşturucu ve her türlü illegal maddenin yasal olarak satılmasını savunuyordu. 20 years. Uh, I want have had a substantial positive impact on the future of humanity by that time. Her şey polisin gözü önünde gerçekleşiyordu ve o yıllarda polis siber güvenlik konusunda yeterli hareket alanına sahip değildi. Ulrik adeta e, Amerikan hükümetiyle dalga geçiyordu. Amerikan hükümetine, Amerikan polisinin gözünün içine soka soka bunu yapıyordu ki bizatihi ben de şahidim ee, bizim polisimiz de bana açık açık bunu göstermiş ve FBI'ın bununla o an için, o günler için mücadele edemediğini söylemişti. Ulbricht, İpek yolundaki işlemleri anonimleştirmek için 2013'te henüz yaygınlaşmamış olan kripto para teknolojisine başvurmuştu. O zaman adı duyulmamış bu teknolojinin kullanımı dünyadaki kripto devrimini hızlandıracak en önemli hamlelerden biri olarak tarihe geçecekti. Bitcoin ve diğer kripto paralar dark web üzerinde adeta altındır. Çünkü anonimlerdir, takip edilmeleri hemen hemen imkansızdır ve transferleri çok kolaydır. Bir uyuşturucu ticareti yaptığımızda kişiler arasında para transferini gerçekleştirmemiz ya nakdi olarak elden olacak ya da mevcut regüle edilebilir bankacılık sisteminden olacak. 1.3 milyar dolarlık bir transfer karşılığında 2 doların altında bir transfer ücreti ödüyorsunuz ve merkezi hükümetler, güvenlik birimleri hiçbir suretle bu bedellerin kimden kime transfer edildiğini tespit edemiyor. FBI'ın iddiasına göre Ulbricht'in bilgisayarına el konulduğunda günümüzdeki değeri 8.5 milyar olan 144 bin bitcoin ele geçirildi. <laughs> Ulbricht, ulaştığı milyar dolarlık işlem hacmine rağmen halen hapiste ve hukuki mücadelesini annesinin kurduğu bir vakıfla sürdürüyor. My son Ross is a peaceful person. He has no history of violence whatsoever. And yet The judge sentenced him to a double life without parole plus 40 years for all non-violent charges. Karanlık ağa koruması altında işlenen en büyük suçlardan biri 2015 yılında Paris'te üç ayrı noktada eş zamanlı düzenlenen terör saldırılarıydı. Saldırılarda 130 masum insan vahşice öldürüldü. Everyone started panicking, throwing themselves on the ground. So we lay down. We were all lying down. Nelly Leclerc onlarca insanın canını alan terör eylemlerinin kurbanlarından biri. Çaresiz anne, patlamalarda kaybolan oğlunu bulmak için şehirdeki bütün hastaneleri tek tek arıyor, ancak tüm şehir tam bir kaos içinde ve yakınlarını arayan tek kişi Nelly değil. Paris eylemlerinin planlaması örgüt içi ciddi bir iletişim gerektiriyordu. Peki bu durum gözetimden nasıl kaçabilmişti? Yapılan soruşturmada teröristlerin bu iletişimin tamamını dark web üzerinden sağladığı ortaya çıktı. Bu sayede operasyon hiçbir istihbarat örgütünün takibine takılmadı. Teröristlerin istihbarat örgütlerinin takibine takılmamasının en önemli sebebi Dark Web üzerindeki yazılımları kullanmış olmalarıydı. Zira Paris'te eş zamanlı olarak gerçekleştirilen bu terör saldırıları hakkında ne Fransız istihbaratının ne de başka ülke istihbaratlarının hiçbir şekilde haberi olmamıştı. Dark Web sadece yasa dışı iletişimi kolaylaştırmadı. Bu karanlık ağın en korkunç özelliği dünyanın her yerindeki pedofilileri bir araya getirmesi oldu. Bu hasta kişiler yalnız olmadıklarını fark ettiler ve tarihte hiç olmadıkları kadar organizeler. Yalnız çocuk istismarcıları yerini çevrim içi, örgütlü, yüksek teknolojiye hakim, dark web'de saklanan pedofillere bıraktı. Bu geleceğimiz için korkunç bir şey. If the photo does be here. I feel that... The added dimensions and layers on top of the actual rape uh, was just too much. And every time she tried to get back up, it was either the photo showed up or she was in fear of the photo showing up. So she was living with that fear, and, and because she had all that trauma, any setback, all those feelings would come right up to the surface again. she hung herself Bunun en büyük örneklerinden biri Filipinler'de yaşandı. Dehşet Veren Olaylar dizisi, Peter Scully isimli Avustralya vatandaşı bir suçlunun Filipinlere kaçmasıyla başladı. Scully, Filipinler'de saklandığı şehirde sevgilisiyle birlikte bulduğu aç çocuklara yemek vererek istismar ediyor çocukların çaresizliğini videolara çekiyordu. Dark Web'e giren Scully'nin ilk yayınını 2000 kişi izledi ve bu iğrenç girişim o günkü parayla 410 bin dolar kazandırdı. Videolarında maskeli olsa da Avustralyalı olduğu için kendini gösteren aksanı ve kurbanlarının çığlıkları arama alanını giderek daralttı. Görüntülerdeki odanın pencerelerinin özgün stili ise onu ele verdi. Dört yılı aşkın bir soruşturma sonunda Filipin polisi uluslararası kurumların da işbirliğiyle riskli bir baskın düzenlemeye karar verdi. Scali'yi bilgisayar başında ya da delillerle yakalayamazlarsa bütün bu çaba boşa gidebilir. Scali her an paçayı kurtarabilirdi. Zaten kişi kapalı bir odada dış dünyayla bağlantısı olmadan bu istismar görüntülerini çekiyor. Bu kişiyi yakalayabilmek çok zor. Dolayısıyla bilgisayarını kapattığı anda suçlu arasındaki bağlantıyı keseceği için kişiyi o işi yapar iken ve bilgisayarı açık iken yakalamak son derece önemliydi. Yani bugün dünyanın bir kenarında çocuk pornosu üreten bir kişi sizin bilgisayarınız üzerinden sanki bu süreci yürütüyormuş gibi gösterebilir. Bu nedenle tam da o suçu işlerken, suçu icra ederken sizi yakalamak zorundayız ki gerçek anlamda mağdur değil, suçlu olduğunuzu gösterebilelim. Operasyon sonunda Scully şok edici delillerle yakalandı. 75 çocuğa istismar ve işkence ettiğini itiraf etti. Dünya, Peter Scully isimli istismarcının yakalanmasıyla bu ağın bir başka acımasız yüzüyle yeni tanışıyordu. Polis, olay sonrası Dark Web'in en büyük çocuk istismarı sitesini çökertti. Sitenin sahibi olan kişiler 30'ar yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak maalesef bu tür girişimler hala devam ediyor. 2021 Mayıs'ında benzer bir istismar sitesi daha çökertildi. 3600 çocuğun mağdur olduğu ve 410 bin kullanıcıya ulaşan sitenin kurucuları gözaltına alındı. Bir şekilde bunlara ilgi duyan veya buraya tevessül edecek insanlara şunları söyleyeyim. Her ne kadar bu suçların işlendiği ortam sanal olsa da işlenen suçlar gerçek. Ve yakalandıklarında da o Uluslararası adli işbirliğinin çok yavaş çalışan çarkları özellikle çocuk mağduru söz konusu olduğunda inanılmaz hızlı şekilde çalışır. Ve siz acaba polis bana geliyor mu diye düşünürken, bir sabah 5'inde 6'sında kapınız çalınır ve bütün her şeyinizi alınırsınız. Ben bununla ilgili gerçek şahidim çok vaka gördüm. Dark Web'de her türlü kötülük var. Ama kullandığımız internet de karanlık ağdan çok farklı değil. Bu kullanıcıların sadece yüzde biri yasa dışı sitelere giriyor. Geriye kalan büyük çoğunluksa karanlık ağı yasal kabul edilebilir davranışlar ve gizlilik için kullanıyor. Unutmayın, karanlık ağda iletişim kurduğunuz kişiler çok tecrübeli korsanlar ve sizin kişisel bilgilerinize kolaylıkla girebilirler size gönderecekleri bir Truva atıyla yani özel bir yazılımla sizin bilişim sisteminize, bilgisayarınıza, cep telefonunuza sızıp sürekli sizi izleyebilirler ve başkalarıyla asla paylaşılması, paylaşılmasını istemediğiniz görüntülerinizi, ses kayıtlarınızı, bulunduğunuz mekanların kayıtlarını tutup bunu başkalarıyla paylaşabilirler ya da size karşı bir şantaj aracı olarak kullanabilirler. bu bölümde izlediğimiz üç anne de Dark Web'in kullanımından etkilendi. Ne yazık ki Nelly Leclerc evladını saldırılarda kaybetti. Ulbricht başkan affetmediği sürece asla hapisten çıkamayacak. Ve Lizzie, evladının bu sitelerdeki kullanıcılar için istismar edilmesinin acısını